Gaziantep Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 2021 Mart ayı dönem toplantısının birinci birleşimi Büyükşehir Konferans Salonu'nda Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Osman Toprak'ın başkanlığında toplandı. Bileşimde Türkiye'nin en büyük sanayi sahası olan organize sanayi bölgesinin sağlık ihtiyaçlarına önemli oranda destek verecek sağlık tesisi protokolü için ilk adım atıldı. Öte yandan kadın işçilerin sanayideki yoğun temposunu gündelik yaşamına dokunarak bir nebze de olsa rahatlatmak için Büyükşehir Belediyesi ve Organize Sanayi Bölgesi işbirliğinde Organize Sanayi Bölgesi'nin içerisine kreş inşa edilecek.
Malumunuz Türkiye'nin en büyük OSB'sine sahibiz. 5 OSB'mizin olduğu Başpınar bölgesinde. Maalesef en küçük rahatsızlıklara dahi müdahale edilebilecek bir sağlık tesisimiz bulunmuyor. Geçen hafta Sayın Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve OSB Başkanımızla Organize Sanayi Bölgesi'nde bir ziyaretimiz gerçekleşti. Organize Sanayi Birliği bölgesiyle, başkanlığıyla işbirliği halinde orada poliklinik hizmeti ve acil müdahalelerin yapılabileceği bir tesisi hayata geçiriyoruz. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımıza Organize Sanayi Bölgesi ile işbirliği protokolü yapmak üzere imza yetkisi alacağız. Maddeyi teklif karar olarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabulüne karar verilmiştir. Değerli arkadaşlar, yine organize sanayi bölgemizde 125 bin çalışan, 150 bin bu yıl öyle söylenmişti, çalışanımız var. Bunların büyük bir kısmı da kadınlardan müteşekkil. Kadınlarımızın daha rahat çalışabilmesi için kendilerine yakın bölgede kreş ihtiyacının karşılanması amacıyla organize sanayi bölgesi arsayı temin ediyor. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak orada kreş inşaatı yapıp işletmesini yapacağız. 8 derslikli bir okul olacak.